Selamlar çok sevgili YouTube. Bugün çok sevgili Hebele, Harun, Hakkı ve ben efendim Ratty Catty oynuyoruz. İki tane Ratty var, iki tane de Catty var. Bu Catty'ler biz yavrularımıza bir şey götürmeye çalışıyormuşuz. Bunlar da bizi öldürüyormuş, bize bir şey yapıyormuş. Bilmiyorum, öperek öperek Harun'u uyandırmamız gerekebilir. Ne yazık ki böyle kötü şeyler yaşayabiliriz. Bilemiyorum henüz, umarım yaşamayız.
Allah korusun.
Öyle laf etmeseydin iyiydi neyse.
<laughs>
Allah korusun.
Araba da sürmüyor.
Aşağı, lan sus lan. <laughs> Aşağıda Twitch chatine sizlere bol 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 selamları var efendim. Eğer ki bu tarz değişik, farklı, ilginç oyunları beğeniyorsanız lütfen beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve aşağıda sizler de Twitch chatine ve bana bir selam çakmayı unutmayın.
Tamam.
Saçımın örgüsünü kusuruna bakmayın, sürekli oradan bağımsızlığı ilan ettiği için örmek durumunda kalın.
Çana bak. Çana bak.
Ne konuşuyorsun Harun? Bir şey anlatıyorsun
Kafa
Ben de bir
burada.
atın kafa.
iki, ben de bir şey YouTube'a bir iki bir şey söyleyebilir miyim?
Çana kafa dinlemiyorsun.
Tabii ki de.
Ne? İster 20 ister.
Daha önce dedim mi?
YouTube Hakkı Mükemmel mı <laughs> diyeceksin? Ne diyeceksin?
Yok hayır. İlk yorum yazan ilk 3 kişiye 128 parça çatal bıçak takımını ben hediye edeceğim.
He? Lan bizim evde kalmamış, onu göndersin.
Bu arada Hakkı'nın öyle bir reklama ihtiyacı olmadığını ben biraz önce öğrendim Pelin.
Evet.
Evet ben de öğrendim.
Aa, ne oldu ki?
Hakkı 21 olmuş YouTube'da.
Ne?
Yapayım mı reklamını pqueen?
Oo, Hakkı. Oğlum bir şey söyleyeceğim bak size ne diyorum? İleride yaşlandığımda sushi paramı karşılayabilecek kadar kazanırsanız çok sevineceğim.
Sushi mi?
Teşekkür. Evet, sushi.
Hakkı hazır ol artık Hakkı adam.
Sushi.
Evet, veriyorum.
Ağzına.
Hazırım lan.
Veriyorum, start match diyorum.
Benim yine şimdi değişti.
Start match veriyorum.
Şimdi bakın.
Sushi mi? Hadi.
Verdim. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Evet, sushi.
Hadi bakalım.
Ben Rizeli olduğum için sadece sushi yiyeyim.
Ben sushi yiyeyim.
Oo.
Bu ne? E ben giremedim.
Ne? Nasıl
Ben şu an çok...
Zaten o yolda bir Enes bir ben Harun ilerliyor.
yükleniyor oğlum?
Helvan. Ha.
Nedir bu?
Bir de ben.
La Hakkı.
Anam.
Allah!
Kitli bura kitli.
Engelsiz fare.
Mehmet her yer kitli ya.
Ben.
Ay çok saçma.
Şşş.
Anam bak çamaşır makinesi görünce aklıma geldi.
Oğlum bak.
Benim
Aa Hakkı.
Harun.
çamaşır makinem bozuldu.
Harun, Harun bir bak Harun, Harun. Beni görebilir misin?
Aa sen hangisisin?
Sus sus.
Mehmet benim çamaşır makinem bozuldu. Dur yayını kapayım da ghostlamayalım sonra.
Bak hareket ediyor mu bir şeyler?
Ghostlanıyor mu bir de?
Lan kapayamıyorum ya yayını.
Oğlum yayınımı kapat lan.
Oğlum ne yapıyorsun?
Hah, kapattım.
Bunlar kim? Aa bunlar çocuk.
Ne ki? Aa
Anne yiyeceğim bırak ya.
Ha.
nerede?
Bunlar evet bak.
Siz gizli misiniz? Televizyon ne güzelmiş.
Aha kırdı.
İlkay abimin 600 dolar aldığı 4K TV'ler gibi.
Ne sen nereden gittin? Ben seni kaybettim ha.
Gel pis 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 pis.
Görüyorum ben onu.
Gel.
Oğlum dur, çöktüm kaldım.
Aa geliyor geliyor kaç.
Oğlum dur
Gel.
Ben burada bilardo oynuyorum.
lan. Çöktüm kaldım. Bu boya boku ne işe yarıyor bu boya boku?
Çök çök.
Penda abla gel, Penda abla gel.
Aa ver bana ver.
Ay ay
Çök Esma çök.
Anam Ratty var burada.
orada Hakkı var.
Lan ne yapıyorsun?
Sus lan. <laughs> Kaçarsın.
Ne haber lan?
Kaç.
Ay imdat.
Pelin gel Pelin.
Dur gelemiyorum.
Allah seni kahretmiyor mu?
Annem hanım bunlar benim
Ah.
Aha.
yavrularım.
Ya.
Aha.
Dövdük mü onu? Gel lan gel, buradan yemek çalıyor.
Olabilir mi?
Vay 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 vay.
Nerede lan?
<laughs> Oğlum <laughs> git lan.
Salatalığı bırak.
Yumurtayı aldım git.
Hoş.
Yumurtayı dız.
Ben seni nasıl alacağım?
<laughs> Oğlum bana bak, eğer geri dönersem sana saplarım ha bu salatalığı.
Hakkı.
Onun oğlum dolaba bak lan.
Bana mı saplarsın?
Şş, etlere bak.
Ben şurada karpuz bir şey var.
Sen çok Cyberpunk oynadın galiba böyle şeyleri.
Bonfileyi kaptım geliyorum Pelin.
Ben
Bir şey diyeceğim.
Oo,
Çocuklara bonfile var.
buradayım Hakkı, sana kolay gelsin.
bebiş.
Oğlum
Yippi dedi.
sol kliğe basıyorum, almıyor fareyi.
Trenle binip gidebilemiyorum ki.
Vurabiliyorum.
Ben dolap gördüm, içinde saklanıyorum Hakkı.
Tokatlayabiliyorum.
Lan Harun, bonfileti bırak şerefsiz, onu yiyoruz biz. Akşam yemeği.
Bonfileyi çocuklara götürdüm. Aha al oğlum.
Hakkı sen niye olduğun yerde duruyorsun?
Oğlum yürüyorum ben.
Yuppi. Oha, bonfileyi tekte gömdü ha.
Yo, olduğun yerde duruyorum ben de.
Sol klik falan atıyorum. Harun'u görünce şey hissediyorum kendimi.
<laughs>
Ormanda aslan antrikot yavrusu görmüş ama yememiş onu.
Bu ne?
He.
Hayt. Oha gizlilik %100.
Oğlum Serdar Ortaç abim hiç mi izlemiyorsunuz?
Sus sus.
Ne oluyor lan? Lan! Uçuyor.
Kim uçuyor?
Bir şey diyeceğim.
O kuş o kuş.
Ben sol klik atıyorum, atmıyor Mehmet.
Oğlum sen bende olduğun yerde duruyorsun.
Assassin's Creed. Kardeşim.
Oğlum nasıl duruyor manyak adam.
<laughs> Enayinin birinden Assassin's Creed satın aldım.
Epik oyun verecek bu Assassin's Creed.
Aa,
Lan gel buraya.
<laughs> Sen
Ya gitme.
Aha gördüm, vallahi gördüm birini.
niye?
oğlum gördüm var deliğe giriyorum.
Gerizekalı, sen aptal aptal. Ah! Ah!
Gel gel gel, ne göstereceğim gel.
Harun! Harun!
Gel bak dolabımı
Harun!
Oha! Oha!
göstereyim. Gel gel gel, dolaba gel, dolaba gel, dolaba gel.
Arabam var. Arabam var. Arabayla 3-5
Ya Harun.
Bak ya.
atarım.
Sen benim yiyeceğimi niye çalıyorsun?
Arabam var Pelin.
Harun.
Ya ben sol klik atıyorum,
Benim
Harun!
fareleri dönmüyor.
yiyeceğimi niye çalıyorsun ha?
Harun beni öldürdü.
Ne haber?
Beni görüyor musun?
Oyunu CD Projekt Red yapmış galiba.
Neredesin?
Sol klik çalışmıyor.
Niye ki sol klik ne yapıyor? Aa.
Normalde vurması lazım.
Yakalıyor. Vuruyor yakalıyor normalde ama oyunu CD Projekt Red yapmış olabilir, çalışmıyor.
Ya, ye yavrum.
Neredesiniz?
Oğlum sen niye araba sürüyorsun? Gel lan buraya.
Oğlum minimap'te gözüküyorlar lan bu arada.
Araba bırak lan beni.
Oğlum in lan aşağı.
Aa, aa.
Ne? Kafana sıkarım ha.
Arabayla gezi. Oha lan ne yapıyorsun?
Bak bir daha, bir daha yemek.
Lan Mehmet beni görüyor musun şu an?
Ha.
Ben yanındayım.
Yo. Kim lan bu?
Oğlum.
Pelin ekipçe gezelim gel. Neredesin?
Burada bir bebe var. Burada bir bebe var.
Gerizekalı <laughs> neredesin görmüyorum ki.
Çocuklarlayım ben.
Böyle hadi oğlum pazar.
Gel lan buraya. Bak beni görüyorsun değil mi Pelin abla?
Seni görmüyorum, neredesin?
Yalnız bak.
Ben senin şu an yanındayım.
Benim bir kontrol tuşuna bassana.
Hayır değilsin.
Hakkı sen buga girmişsin.
<chuckles> Left kontrole bas.
Ben bir çık girmi yapsam ben şu an
Arkadaşlar. Bir duyurum var.
Çık.
Evet söyle duyuruyu.
hangi alanda?
Dolabıma yaklaşmayın. Ne yapıyorsanız yapın. Bak gelme bak, vallahi vururum ha.
<laughs>
Dolap benim.
Aha aha aha.
Bir şey diyeceğim. Ben gözükmüyorum kimsede, bir çık girmi yapsam.
He.
Yap bakayım.
Hop.
Allah.
Damdan dama atlar.
Harun neredesin?
Allah.
Ay.
Arabayla geziyorum işte.
Allah.
Ne?
Ama çıkarsam giremeyeceğim galiba.
Giremez buradan.
Ne yapıyorsunuz?
Pelin atla gidek. Atla gidek.
Lan in lan aşağı.
Allah.
İn lan.
Oğlum vurma lan.
İn.
<laughs> Niye ezdin ki?
Ben sana demedim mi bunu? He?
Bir dur bir dur. Allah boks eldivenini aldım vururum kafana.
İn. Allah vururum ha.
Ya Harun bunları nereden bulabiliyorsun <laughs> acaba oyunun içerisinde yani? Yemin ediyorum.
pqueen ve Dadaşlar olabilir mi oyun?
Hayır canım.
Hayır değil.
Hayır değil.
Hayır değil.
Şey, ne olabilir sence?
Sen abla bir şey konuşak mı?
Sence ne olabilir? Ben hep kendim için ne diyorum?
Aa bilardo.
Bilardo mu diyor kendi için?
Oo, Harun.
Hep ne derim kendim için?
Ne dersin?
Ne derim?
Harun gel bakayım buraya.
Ben derim neyim derim. Ben neyim derim.
Sen prensessin.
Bahtsız.
Ne bileyim.
Valorant Queen.
Harun Valorant kıyın.
Ya ben neyim derim?
Jet mi oynuyor?
Bahtsızım dersin.
Bahtsızım da nedir?
Ben böyle şansın ta dersin.
Ya ben dışarıdan bana baktın. Dışarıdan bana baktın. Ben de ilk gördüğün özellik ne?
Çok güzel olman.
Başka bir özellik bulamadım.
Harun.
Yuppi çocuğum.
Gel gel.
Harun çocuklarımız öldü açlıktan Harun.
Dur oğlum bir sal beni ya. Bir sal bir şey dedim. Ne?
Oha o ne oğlum onu çek.
Ben oyuna giremiyorum. Mehmet sana emanet.
Gel gel. Şş. Harun.
Bırak lan. Oğlum bak.
O ben değilim oğlum, o Pelin.
Bir şey
He.
Aa, aa Pelin burada ev var.
diyebilir miyim? Bir şey diyebilir miyim?
Gelsene burada.
Oğlum öldü çocuklar, öldü çocuklar.
Çok güzel bir ev var.
Ya Harun.
Bak dolabıma yaklaşma diyorum sana.
Ya bırak. Ay ay meme ay öldürüyor beni.
Ne buldum?
Harun Harun.
Dur.
Mehmet dayak manyağı etti seni.
Harun Harun. Harun Harun.
Geldim Pelin geldim. Neredesin?
Harun bak bu sopa var ya.
Harun şu an nasıl kaçıyorum belli değil.
Allah.
<laughs>
Pelin sen çocukları mı besliyorsun?
Evet gerizekalı neyi besleyeceğim
Hakkı.
Baksana ben ne buldum.
başka?
Bunu alsana benden.
Aptal herif. Niye alacağım senden? Al ye bebişim.
Şimdi ben bir şey denemek istiyorum.
Bak yippi dedi, duydun mu?
Al attım yere.
Kıyamış. Ne bu?
At, al onu sağ klik yap sonra
El
Aa!
aldıktan sonra.
alemin faresi muz yiyor.
Aa!
Benim Mehmet'im bile yiyemiyor.
Ne yapılıyor bununla?
Aa burada cam.
Harbi.
Uçabiliyorum birazcık zıplayıp.
Buradan can mı alınıyor?
Aa
Harun gel
Neyle can
sopayla vuruyor
gel
alınıyor?
sopayla.
oturtturacağım seni bunu gel.
Aa sopayla vuruyor kafama.
Lan zopala kafana kafana vururum ha.
Hı. Ha, tamam.
Lan lan vurma lan. Lan vurma.
Oğlum hayırdır lan?
Ha kaçtım.
Nasıl uçamıyorum?
<laughs> Gelemiyor.
Uçamıyorum.
<laughs>
Oğlum bu papağan kim?
Allah sopayla vuruyor. Papağanı tanımıyorum.
Ben değilim. Ben oyunda yokum.
Aa.
Oğlum hakkının olmaması ama bir şey söylüyorum ama hakkının olmaması bizi üzer.
Sopayla kafama vuruyor.
Bir şey söylüyorum. Neye göre kazanabiliyoruz?
Allah. Bebekleri beslemeniz gerekiyor.
Vallahi 6 dakika olmuş.
Ha, ben buna süre koyayım. Biz bunu süreli oynayalım. Bak öğrendik şimdi,
Pelin şurada bir ev
Nasıl?
gördün mü?
var. Gel beraber bakalım şu eve.
Nasi?
Ay çok güzel uçuyorum bak.
Güzel ev ama.
Bak Mehmet uçarak gidiyor Mehmet.
Aa o kim? Şş, yemeğimi getirsene buraya.
Bu ne?
Mehmet bir şey söyle. Mehmet bu Hindistan cevizi sen zaten sevmezsin.
Oha.
Abla.
Nüska hop
Bu
Abla onu bana ver.
pazar. Hop pazar.
senin dişinin kavuğuna yetmez Mehmet.
Hani bana?
Aa, bebişler hep öldü.
Hani bana?
Ne yapıyorsun orada?
Sen hiç.
Hani bana?
Abla bak sağ altta farelerin açlık seviyesi var.
Ne haber?
Ne yapıyorsun orada?
Hiç namaz kılacağım gel.
Tövbe tövbe. Güzelim çıkalım tekrar kuralım.
Pelin gel burada evcilik oynayabiliyorsun.
Çıkalım tekrar kuralım.
Evet.
Süreli kuralım hem de heyecan olsun. Tamam mı?
Tamam.
Tamam ama önce şuraya bakalım.
Peki kazanamayan?
Hı.
Bir şey derdim de hava soğuk şimdi evden almasınlar.
Abi ben bir tane yer buldum, evcilik oynayacağım.
Ne hadi?
Kazanamayan Mehmet'i öper.
Allah.
Niye herkes beni öpüyor?
Daha büyük.
Ben öyle öptürmem.
Ha, öyle mi diyorsun? Hı.
Evet hazır değil gözüküyordu.
Gel bakayım. Ver hazırını. Verdin mi?
Tamam, verdim hadi.
Evet.
Tamam.
Let's go.
Start match. Bakalım. Harun.
Benim bence birlikte ilerleyelim, koordine çalışalım.
Hadi bakalım.
Harun, önceliğimiz çocuklarımızı doyurmak. Bunu unutma, tamam mı?
Ekrandaki chat'i de kapatabilirsin abla o biraz.
Tamam. Ama sağda solda oynayacak da çok şey var yani.
Chat'i kapatmamıza gerek var mı ya?
Ya Harun.
Bence bu tarz oyunlar chatle eğlenceli çünkü. Ne lan?
Hakkı gebam.
Neredesin Harun?
Bakayım.
Sağ mı kalmış?
Bak harekete bak.
Harun çocuklar nerede?
Hop squat. Hop.
Ben daha yükleniyor ha,
<laughs>
Hakkı.
yüklendi.
Hakkı oyna bam.
Mehmet görüyor musun beni?
Görüyorum ama kıpırdama.
Sinyal yok diyor.
Kıpırdayamadım.
Başladı. Başladı, koş.
Allah Allah.
Allah başladı, kapı nerede?
Nereden çıkacağız? Oğlum ne bileyim ama.
Ben kıpırdıyorum Mehmet.
Hakkı sen olduğun yerde duruyorsun.
Kapıyı bulamıyorum.
Beni oğlum
Oğlum kapı nerede?
Ha, burada gel.
ben nasıl olduğum
<laughs> Çok
Gel gel buradan gel.
yerde duruyorum ya.
Ha eğilim.
Çömeldim bak şu an.
Pelin neredesin? Buraya gel buraya.
Gel gel koş gel. Gel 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 gel. Şimdi gizli gizli gel.
Yanıma gel.
Tım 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 tım. Bak gördüm gördüm.
Aha. Buraya aldım.
C'ye bas.
Bir de gördüm.
Beni sana araba getireyim mi?
C mi?
He.
Gel gel ben gidiyorum gel.
Bastım.
Gel.
Allah.
Bak şu an sen eğiliyorsun kalkıyorsun. Ha bak mesela şeyi fareyi gördüm.
Tamam. WASD'de bir hareket etmeyelim.
Bunlar da oyunu çözmeye çalışıyor.
Oo, bir şey söyleyeyim mi? Yalnız gamer odası.
Koş koş. Koş koş koş. <laughs>
Ben şu an Pelin ablaya pençe atıyorum, hiçbir şey olmuyor.
Nereye bana penç atıyorsun be?
Pelin biz yoksun sen, yoksun sen.
Yürü.
Oğlum sen olduğun yerde duruyorsun ya.
Pelin gidiyorsun meyve sebze alıyorsun çocuklara ya.
Oğlum ben nasıl olduğum yerde duruyorum ya.
Antrikot alsana çocuğa.
Şu an bak Pelin abla muz aldı, tren rayından gidiyor.
Bak.
Ben ona pençe atıyorum, hiçbir şey
Evet.
Yok sen görmüyoruz biz seni.
olmuyor.
Ya Pelin de çocuklara muz falan yediriyor
Yo, biz seni asla görmüyoruz.
Tamam benim ekranımda böyle ama yani.
abi.
Bana da verin lan. Ben de açım.
<laughs>
Bana da verin lan.
Ben antrikotu götürüyorum şimdi var ya, antrikotu yiyeyim.
Bana da bana da.
<unintelligible>
Bana da muz ver.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Ebele kamp kurma ebele.
Bak Mehmet'le beraber yan yanayız şu an. Yatıyoruz yere falan.
Oğlum bana da.
Hayır değilsin, sen
Yok muyum ben?
Yok sen yoksun.
yoksun.
Al
Abi oyun
Aha.
evladım bir antrikot göm.
bozuk. Bak sen şu an
Oh.
duruyorsun.
Nasıl mutlu?
Ha bak burada duruyor. Ha bak burada duruyor bak.
Evet.
Bak.
Şu an yapıyor benimki.
Mehmet pıklayıp durma lan. <laughs>
Oha şu gerçek arabayı sürebiliyor muyum?
<laughs> Aa arabaya bak.
Evet şu an bana tren çarptı.
Oh.
Tren mi çarptı? Aa ne yaptın lan?
Ne yapıyorsun sen?
Aa!
He?
Ben yokum lan burada. Kaçın.
Oğlum çık lan oradan.
Çıkın.
Oğlum bu oyun bozuk lan.
Benim bana yardım et.
Ötme lan tamam, ötme artık.
Neredesin?
Aa, tren ötüyor vıy vıy vıy.
Neredesin?
Arabanın altındaydım, çıktım.
Dur geliyorum.
Ha, çıkamamış.
Bu ne?
<laughs> Ya.
Gel gel. Yokum. Burada yokum. Vuramıyor bunun içinde, vuramıyor.
Kalk lan.
Bunun içinde vuramıyor. Burada. Geliyor. Ama biz de giremiyoruz.
Eh.
Koşun.
Koş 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 koş.
Kaçın. Tüp var.
Dans
Oyun bozuk.
Aha.
edemiyoruz mu ya Duman?
Oğlum yazık bebekler aç.
Aha bak yine yiyecek almaya gidiyor Pelin abla. Pelin abla gitme ya. Ben sana dokunamıyorum.
Benim çocuklara güzel şeyler al.
Oğlum bir söyleyeceğim.
Oha, tam
Böyle oynanmaz ki ama.
Yanımdasın, dokunamıyorum, çok saçma.
Ama çok can.
Dur dur. Bu ne?
Mehmet sövdü ya arada.
Oo.
Ama üzülürüm ki ben böyle.
Şurada sosis var, onu yiyemiyor. Karpuz var, karpuzun iki peyniri.
Sosis ve salam. Karpuz götüreyim çocuğa.
Karpuz mu?
Harun karpuzu al götür lan. Ha bak şunu al.
Ha.
Ben sürekli olarak muz veriyorum evlatlara.
Sen niye muz veriyorsun? Maymun mu evlatlar?
<chuckles> Harbiden ha.
<laughs>
Bir karpuz yesin. Kendine gelsin o.
Bak bir şey diyeceğim. Üçüncü yavruyu hiç vermiyorsun. Üçüncü yavru açlıktan kıvranıyor.
Nereye vermiyorum oğlum?
Üçüncü yavru Mehmet.
Veriyorum. Açlığı gözükene veriyorum işte.
Karpuzu yuvaya nasıl sokacağım ben?
Üçüncü yavruyu diyorum. Üçüncü yavruyu.
Sokuluyor sokuluyor gel.
Ona ben antrikot verdim oğlum. O yiyor.
He, o belki de Harun'un yavrusudur. Harun hiç beslemiyor ya.
Lan
Oğlum bir söyleyeceğim bu
Ne
Harun
arada.
beslemiyor oğlum?
beslesene lan.
Bu arada Mehmet gördüğünüz gibi bu oyunda da aşırı yeteneksiz.
Antrikot verdim diyorum ya.
Kim?
Hiçbirimizi ne yakalayabiliyor ne bir şey yapabiliyor. Anca geziniyor öyle.
Sen gel gel sen. Ha, gel gel. Gel.
Ne gel?
He.
Ne?
Gel.
Hadi. Hadi bu yakala da göreyim.
Harun'a o bilardo al, Harun'a o bilardo şeyini sopasını bek.
Ye bebiş. Ne?
<laughs> Harun gel buraya.
<laughs> Kaç kaç.
Nerede?
<laughs>
Oo, Harun
Bak beraber
Dur oğlum.
kaç.
yürüyorlar.
Allah!
Harun kaç,
Oğlum.
Sopayı almış.
Harun kaç.
Vur vur ağızlarına vur.
Harun. Harun dolapların altına rahat giremiyor.
Vur Pelin vur.
Oğlum arkamdan huçi huçi yapıp durmasana lan.
Lan.
<laughs>
<chuckles> Hadi bakayım.
Ya. Ya.
Ta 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 ta.
Aa tren.
Bak mesela ben dolapları falan da kullanamıyorum.
Tango.
Harun gel gel.
Oğlum sen gözükmüyorsun, gözükmüyorsun. Sen sabit duruyorsun. <laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs> Görüşürüz hadi. Ben eğlencemi buldum.
Mehmet mutfak masasına çık, tavayla vurabiliyorsun.
<laughs>
Harbi mi lan?
Ne?
Dur bak.
Evet.
Lan!
Al tavayı, tavayla vur kafalarına.
Kaçın.
Bekle. Ocakta tava kalmış.
Pelin çok büyük bir şey geliyor.
Oğlum Allah aşkına ya listede gelince en sağdakine ver mamayı.
Oo.
Tamam tamam, bana tavayla vuruyor kafama. Kafama tavayla vuruyor.
Lan vurma lan. Oğlum Harun ben seni öperek uyandırırım Harun'um.
Al şunu başımdan.
Onu vurma lan Harun'a.
Evet.
Kalk lan.
Köpek.
Ha, en
Sen
Vurma lan.
sağdakini mi besliyorsun?
Kaç kaç kaç.
Al sen bunu al.
Vur vur ağzına vur.
Kaç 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 kaç. Gel gel gel. Kaçırım kaçırım.
giremiyorum ki buradan.
Kaçırım kaçırım.
Tuvalet var.
<laughs> Ağzına vuracağım.
Hop dodge. Oh ah Harun Harun. Gel öp beni.
Ya dur bir dakika bekle.
<laughs>
Böyle kamplama lan.
Kamp kurma oğlum.
Ya oğlum bak gel gel.
Hemen bunu operasyon. Bir dur bir dur bir dakika. Bir şey bir deneyelim şunu ya nasıl çalışıyor.
Ya Harun ben kendim uyandım.
Gel gel ben öpeceğim seni gel.
Adam bırakmıyor abi. Öldürdü beni direkt ya.
Heh.
Bırakmıyor ki eşyaları.
Baş. Aa Hakkı.
<laughs> Salak.
Kalk lan. Kalk. Şöyle şiganca yatıyor.
Benim kedi hoş hoş tepiyor birine.
Kaç canımız var acaba?
Bu ne lan?
Ay.
Dur dur ben bulaşık makinesinden neler bulacağım şimdi. Bekle.
Oğlum kedilere çok fazla silah var ya.
Silah.
Evet.
Allah Allah.
Hiçbir şeyimiz yok.
Nerede? Aa bu ne?
Anca
Miau.
Aa, bulduğum şeye bak.
Ne buldun? Ne buldun?
Beni inanamayacaksın.
Ay! Aa!
Oha, nasıl buldun lan onu?
Yapma yapma yapma. Bir şey söyleyebilir miyim?
4x4'le geziyorum.
Abi. Abi vallahi evde çocuklarım aç abi.
Benim neredesin?
<laughs> Oha!
Çabuk yeri konumunu söyle bana.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Harun önüne geçip
Bu ne Harun?
Atla.
kırsam mı?
<chuckles>
Harun
Da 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 da
Araba.
kumandayla mı kullanıyorsun?
da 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 da.
Yeni arabam nasıl?
<laughs> Lan!
Allah. Kediye gitti.
Harun gel bazuka atacağım sana.
Al ye.
ÖTV ödeyerek araba almışımdır.
Atla lan. Oha, bozdu.
Allah çarpsın bu Harun'la var ya eş olmak sabır sınavı ya.
İn lan.
Oğlum vurma lan. Arabayı bugladın. Ne yapıyorsun? Tamam lan vurma, öldüm, vurma artık.
İn lan aşağı.
Arabayı bozdu adam vura vura.
Oğlum çık lan oradan.
<chuckles> Giremiyorum. Aa girdi lan. Girdi kaç.
<laughs> Gel buraya gel buraya.
Girdi kaç.
Ya acaba bizim çocuklar meyveyle mi doymuyor ki?
Burada kaldım, burada kaldım Harun.
Ya benim çocuğa antrikot ver diyorum.
Meyve acıktırıyordur.
Bonfile ver diyorum ya.
Ya yok işte yok, alamıyorum hepsini.
But ver but but.
Hepsini alamıyorum.
Bazuka atan mı bazuka?
Allah hepsini alabiliyor mu buradaki her şeyi?
Alamıyoruz işte, birer birer götürülebiliyor sadece.
Ha sen meyve sebze götürüyorsun çocuğa, ne anlasın sebzeden çocuk. Ben demin bir antrikot verdim, bir gömdü var ya, göreceksin.
Nerede lan bu? Çocuk odasında ne var? Bilgisayar o, ben
Bilmem, bak bakayım.
Çocuk odası çok fena bu arada.
bilgisayar oynayacağım. Aa yumurta.
Orada evcilik bile oynayabiliyorsun, ev yapmışlar.
Oo yatak var Hakkı.
Ne? Oğlum. Niye siz hepiniz açlıktan ölüyorsunuz?
Ne lan, ben yatak distribütörü müyüm?
Ne biçim çocuksunuz siz? Ne doyumsuz?
Niye bana şey yapıyorsun?
Ah!
Hayır canım yatak var yani, bir şey demedik yani.
<laughs> Bu arada fark ettiyseniz çok sevgili Hakkımız sadece arkadan bir ses olarak var.
Aha. Sosis.
Evet.
Maalesef.
Biraz gidip Hakkı'ya şöyle seksi...
Şimdi.
Hebele sosis getiriyorum. Sosisini de yemek ister misin?
Hakkı'ya gidip birazcık şöyle seksi fare hareketlerimizi yapalım.
<chuckles>
<laughs>
Ims.
Ben dış ses gibi takılıyorum oyunda.
Allah senin canını alsın.
Ben hareket ediyorum
Game abi şu
Bu ne?
ya.
puflardan gerçek hayatta bulabilir miyiz? Çok iyiymiş.
Hangi puflardan be?
Üstünde gamer yazan şu puflardan.
Oğlum armut koltuk işte.
Ne yapacağız bu puflarla?
Şşş. Tamam aynı gamer yazak.
Hı.
Bak sosis nasıl?
Bak bak nasıl uçuyorum bak.
<laughs> Çok iyi.
Gamer mı yazacak?
Uç
Bak
Aynen böyle.
bakayım.
bak.
<laughs>
Allah, ne yapıyorsun sen, tüple mi uçuyorsun? Gidelim.
He tüpüm. Bak tüpüme bak.
Ya her şey o kadar saçma ki.
<chuckles>
E ne olacak şimdi, bizim çocuklarımızı biz doyuramadık. Ölecek mi bu çocuklar?
Ben doyuruyorum.
Ay güzel bir anne değilsiniz.
Çocuklar da maşallah yani sumo güreşçisi gibi günde 7 öğün yemek yiyorlar.
Her şeyi yediler ya.
Aynı ben.
Oo, Harun!
Evet, biraz
Devasa ekmek buldum Harun.
Göm göm ver götürelim.
Bu ne ya?
Harun bunu götürürsek bence bir 10 falan.
Hop. Ya ben şu kuşa tutunmak istiyorum. Kuş gel buraya lan.
Üst kata çıkılmıyor. Ben denedim.
Kuşa mı? Acaba sen üst kata çıkmayı denerken mi oyunu bugladın?
Yok, oyuna hiç hareket edemedim.
Ama oyun başlangıcında şey oldu ya.
Sen bir kedi ol da. Ay kedi diyorum. Şey.
Ben mi kursam oyunu?
Fare.
Nasıl fikir?
Öyle de deneyebiliriz.
O da olur. <gasps> Patates cips.
Deneriz dur.
Çocuklar patates cipsine bayılır.
<laughs> Ya!
Götür.
Evet!
Allah vururum ha.
Allah.
Ne?
Abi çocuklara elma veriyor. Elmayla doyar mı o?
Kalk kız kalk hadi. Kalk yerine hadi hadi.
Ne vereyim çocuğa başka Harun?
Gördüğün gibi sağlıksız şeyler vereceğim. Ben sabahtan beri sosis, patates cips her şeyi verdim.
Tek başıma <laughs> beslemeye çalışıyorum evlatlarımı.
Abi muz veriyor ya. Muz ne?
Ya girdik ya, başka ne vereceğiz?
Ötme. Aa bu ne?
Çocuklar senin yüzünden sevgi, kavga diye yetişiyor.
Son bir dakika Harun. Son bir dakika.
Al bakalım.
Sen nasıl ta
Ya ötme
Lan!
yukarılara alıyorsun?
be.
Oğlum bütün patatesi yedin mi manyak?
Aa ben şey buldum. Sweeties. Şekerleme galiba bu. Kremalı miremalı bir şey. Dur dur.
Götür götür götür, bak ne kadar sağlıksız şey varsa vermemiz lazım.
Götürüyorum götürüyorum dur. Götürüyorum götürüyorum.
Arkadaşlar size bir şey göstermem lazım.
Ne göstereceksin?
Ya burada araba kornası çalıyor.
<laughs> Gel gel bak.
<chuckles>
Aa bu arada bir şey söyleyeyim mi? Eksik olmasa bence eğlenir insanlar şunda. Al sen doy bari.
Bak bak.
Harun birinci aralıksız birinci sor.
Ben 4 kişi, ben bu oyunun mesela 6 vs 2 falan hani öyle oynansa daha zevkli.
Senin pervane var ya bak bende kalmış.
Bence. <laughs> Bu da kendi kendine gezinip gezinip duruyor içeride.
Dur şuradan bir ananas alayım.
<laughs>
Vallahi alabildiğimi götürüyorum ya.
Ya o kadar hayvanlar aç ki Mehmet uğraşmıyor bile sizle.
Hıyar geldi.
Harbi yani.
Evet. Harun'a baksana, Harun yemek beğeniyor burada. Allah'ın belası.
Evet. Her şeyi götüremem ben.
Site arıyor.
Ya Harun kaybettik
Seçiciyim ya.
Kolaydı bu arada.
ya.
Hiç zorlanmadık.
Somon yer misin? Ha biri öldü.
Ya Harun ya.
Lan 4 çocuk vardı, sadece biri öldü.
Abi ya böyle oyna.
Kolaydı bu arada.
Abi böyle oynayacaksanız girmeyelim oyunlara ya. Kaybettik işte ya.
Abi ya. Sen şey yapabiliyor
Abi
Aa, ben
musun?
ya.
Lobiyi alabiliyor musun
bir şey, ben
Aga aga sil
bizi?
oyunda abi bir de oyunda RNG var.
ya. Aga. Aga.
RNG çok. Bir de hep sürekli backstep yapıyor abi.
Bakın beyler.
Çok yapıyor yani.
Çok sevgili YouTube etiketi denedik. Olmadı. Vallahi olmadı. Aslında dediğim gibi iyi fikir. Yani iyi fikir derken hani böyle, çünkü bu aralar insan özellikle bu pandemi döneminde arkadaşlarıyla oyun oynamaktan büyük keyif alıyor ya.
İyi fikir, çok çok kötü uygulama diyorum kendisine. Bilmiyorum, sizler oynamak ister misiniz? Ben bir daha yüksek ihtimalle oynamayacağım kendisini. Eğer ki beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Twitch'te beraber sizleri bol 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 yapıyoruz. Biz başka oyunlara, farklı oyunlara devam ediyoruz efendim. Siz de kendinize dikkat ediyorsunuz. Öptük çok. Bay bay.